Ege'nin lezzetlerinde bugün Özmenderes Pide'deyiz. Bugün bir ustamız var ama şimdiye kadar gördüğünüz ustalardan çok farklı. Hemen size göstereyim. Bakın ustam. Gördüğünüz gibi 12 yaşında Egehan Avcı. Kendisi pide yapıyor ve bu işe çok meraklı. Ama önce benim onu tutup şöyle bir kaldırmam gerekiyor. <laughs> Evet. Arkada bir kasamız var da altta. O yüzden pideyi böyle yapıyor. Egehan nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sen şimdi bu işi çok seviyormuşsun, çok merak ediyormuşsun diye duydum. O yüzden koştur koştur yanına geldim. Nereden bu pideye olan ilgi? Bana bir anlatır mısın?
Babam mesleğim.
Hı hı.
Babamdan örnek aldım. Ustalarım da yardımcı oldu bazen. İşte böyle.
Peki pide yapmayı seviyor musun?
Evet.
Seviyorsun. Peki örnek veriyorum. İşte burada ustalarından öğrendin ya. Ustalarından öğrendiğin pideleri yaparken ne hissediyorsun?
Mutlu.
Mutlusun. 12 yaşındasın daha. Kaçıncı sınıfsın?
7.
7 yaşında. 7. sınıfsın. 12 yaşındasın.
Aynen.
Peki böyle ileriki zamanlarda ne yapmak istiyorsun böyle pidecilikle ilgili?
Hiç babam mesleğini, top futbolcu olamazsak babam mesleğimi sürdürmek istiyorum.
Ha, bu arada tabii başka merakların da var. Futbol, başka?
Karate, bir de pidecilik.
Karate, pidecilik. Akşamları yardım ediyor musun böyle gelip?
Evet.
En çok hangi yemeği seviyorsun?
Tahinli.
Tahinliyi. En çok onu güzel yapıyorsun. Peki bugün bize ne yapacaksın?
İlk başta lahmacunla başlayalım.
Lahmacun yapacaksın.
İnce hamur.
İnce hamur. Kendin mi açıyorsun her şeyi?
Evet.
O zaman başlayalım. Bakın 12 yaşında ama az önce söyledi. Futbolculuk var. Karate onda. Ondan sonra işte pidecilik zaten baba mesleği. Bunların hepsini yapıyor. 12 yaşında olmasına rağmen vallahi bilmiyorum. Öyle marifetler var ki birazdan yaptığı pideyi de tadına bakacağız diyeceğiz. O zaman yavaştan başlayalım. Önce ne yapıyorsun bana tek tek anlat ama.
Ben nasıl anlatacağım?
Önce bu ne?
Hamur.
Hamur. Gayet basit. Ne olabilir? Hamur. Doğru. Hamuru ne yapacaksın?
İlk öncelikle unumuzu koyuyoruz böyle.
Ununu koyuyorsun. Tamam.
Açtık.
Allah Allah. İşte bak bu hareket çok önemli.
Aynen. Ondan sonra merdaneyi vurduk.
O merdaneyi vurduk. Merdaneyi vurup.
Sonra çevirdik.
Hı hı. Bir daha mı çevirdin?
Evet.
Şimdi ben de bir tane açayım mı? Hadi getir bakalım. Hangisini açayım? Şunu. Tamam. Beni izle bakalım nasılım. Bizim de aslında pidecilik bakarsan baba mesleği sayılır.
Ege'nin açtığı, benim açtığım. Ege benimki nasıl?
İyi.
Gerçekleri söyler misin?
Fena sayılmaz.
Peki açışımı nasıl buldun?
Güzel.
İyi miydi? Benden de olur mu dersin?
Olur ya.
Peki seninki böyle biraz yuvarlakken benimkisinin hani D harfi şeklinde olmasıyla ilgili değerlendirmen ne?
Ya tabii benim biraz daha çok çalışmam.
Evet. Benim bunu bilmiyor olmam. Değil mi?
Aynen.
Öyle düşünüyorsun. Tamam. O zaman devam edelim. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi incecik hamuru açtığımızın harcını koyma zamanı geldi.
Evet, koy bakalım. Egehan, şimdi ne yapacağız?
Şimdi fırına zaman atma.
Fırını açacağız. Hadi atalım. Nasıl açacağız? İstersen bu konuda sana yardımcı olabilirim. Bu taraftan çekildim, buraya geçtim çünkü Egehan şimdi lahmacunu fırına gönderecek. Bakalım göndersin. Egehan, lahmacun hazır.
Evet.
Bayağı da güzel yaptın. Çok da lezzetli olmuştur bence, sence?
Bence de.
Sen kendin seviyor musun lahmacunu? Peki yemek yapmayı seviyorsun anladığım kadarıyla. Yemeği seviyor mu?
Yemeği mi?
Evet.
Evet.
Yemek yemeyi de seviyorsun. Pidecilikte de senin üstüne ileride bakalım usta olacak mı bilmiyorum. Değil mi?
Evet.
Senin üstüne usta olmaz gibi. Şimdi öz tahinli yapacaksın. Nasıl yapacaksın anlat bakalım.
Şimdi yine az önceki lahmacun açtığımız gibi yine biraz unumuzu koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Un koydun.
Yine aynen elimize bastırdık. Yine merdane.
Merdaneyle iyice açıyorsun.
Evet.
Egehan sen bu tezgaha ne zamandan beri geçtin?
Vallahi küçüklüğümden beri yapıyormuş.
Çok küçüklüğünden beri ha? Zaten küçüklüğümden beri diyor. Zaten küçüksün. Zaten 12 yaşındasın. Daha neyin küçüklüğü olacak? 4 yaşındayken mi yapıyordun acaba?
Hayır, o kadar değil. Şimdi bir daha çevirdik.
Hı hı.
Vurduk. Bir de bir kez havaya attık.
Oo. O hareketlere bak, hareketlere bak.
Şimdi tahinimizi döküyoruz.
Sonra, tayını döktükten sonra katlıyorsun herhalde.
Evet.
Şimdi sana göre 3 avuç ama bize göre bir avuç. Küçücük avuçları var ya Egehan'ın ondan. <laughs> Sonra tekrar mı katladın?
Evet. Yine şekeri yedirdik.
Of of of. En çok tahinli mi yapmayı seviyorsun?
Şekeri biraz daha koyalım. Şurasına.
Peki şekerin yetersiz olduğunu nasıl anladık?
Buraların çok tahinli kalmasından
Ha. Şimdi ne yapıyorsun?
doladık.
Peki bu tahinli nasıl bir tahin? Yani tahinli de kullandığın tahin var ya, özel mi?
Evet.
Susamdan yapılıyor biliyorsun değil mi bunu? Şimdi senin bu tahinli yiyen müşteriler ne diyor?
Genellikle beğeniyor.
Beğeniyorlar.
Memnunlar.
Seni görünce şaşırmıyorlar mı?
Şaşırıyorlar daha küçük olduğum için.
Folyo lazım. Tamam.
Evet.
Evet, folyomuz geldi. Heh.
Biraz unladık.
Yandan atıyoruz. Yandan mı atılması lazım?
Yok, fark etmiyor.
Sen neden yandan attın?
Öyle alıştım.
Evet. Öyle alışmışım.
Tahini bir daha döktük.
Senin acaba elin mi lezzetli Egehan?
Bilmiyorum ki.
He? Yani yaptığın tahinli güzelse bu durumda elin de lezzetlidir. Okulda arkadaşlarına söylüyor musun ben böyle böyle tahinli yapıyorum, pide yapıyorum diye? Ona ne diyor?
Hiç. Yine müşteriler gibi şaşırıyorlar.
Şaşırıyorlar değil mi? Şaşırıyorlardır tabii. 12 yaşında ben falan çok şaşkınım. Bir daha şeker attın.
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Tereyağı atmamız lazım.
Tereyağı lazım bize. Şurada bir tereyağı gördüm. <laughs> Bu arada Egehan çok da havalı bir pideci. Yani gerekli malzemeleri şöyle yapıyor. Şimdi folyo lazım. Şimdi tereyağı lazım. Sonuçta ben ustayım. Tereyağını da alıp gelecek halim yok. Öyle diyorsun.
Evet.
Ben o zaman sana tereyağını getireyim.
Ben bunu biraz aldık.
Of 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 of. Atıyorsun tereyağını da.
Ve bitti.
3 parça mı attın?
Evet. Fırına atalım.
Evet, Egehan'ın kendi elleriyle yaptığı tahinliyi şimdi de fırına atacağız. Değil mi Egehan?
Evet.
Atalım mı?
Atalım o zaman.
Hadi atalım.
Ne oldu?
Attık.
Attık, gönderdik gitti. Ne kadar süre duracak içeride?
2-3 dakikaya.
2-3 dakika hazır. Değil mi? O zaman biz 2-3 dakika biraz muhabbet edelim. Sen diyorsun ki şimdi okulda arkadaşlarını anlatıyorsun. Onlar da şaşırıyor, öyle mi? Öğretmenlerin falan bize de getir bir yaptığın tahinden demiyor mu?
Güvenlikçi diyor.
Diyor, güvenlikçi diyor. He, bana da getir diyor yaptığından. Peki evde böyle bir şeyler yapıyor musun sen? Annene yardım ediyor musun?
Şimdi anneme yardım ediyorum tabii.
Yemek falan yapıyor musun? Yapmıyorsun. Senin alanın pide galiba. Pide ile ilgili. Şimdi hangi çeşitleri yapabiliyorsun bana anlat.
Hepsini yapabiliyorum.
Kuşbaşılı kaşarlı. Oo, peynirli. İçindeki malzemeleri hazırlayabilir misin?
Ustalarım hazırlıyor.
He, onu ustaların hazırlıyor.
Mustafa ustam.
Hı hı.
İşte onu oku veriyor. Fırına atıveriyoruz.
He, aynen. Senin yaptığın hamuru açmak, başarılı olduğun konu. Her şeyini hazırlamak, fırına atma kısmı onlarda, öyle mi? Bu arada yanmıyordur değil mi? Yanmıyor. Heh, tamam. Hiç böyle yaktığın oldu mu?
Biraz.
Çok olmuş gibi görünüyor. Öğrenirken oluyor değil mi? Böyle senin peki yaşadığın ilginç bir şey oldu mu hiç böyle pide yaparken?
Bir yaparken mi?
Evet. İlginç bir şey böyle ne bileyim işte akşam servisinde yoğunluk oluyor ya. Yetiştiremediğin oldu mu?
Tabii bazen oldu.
Yani yoruluyor musun en son? Yoruluyorsundur.
Bazen çıkasım geliyor.
Artık hani bir an önce çıkayım diyorsun değil mi? Tabii siparişler yoğun olunca yapması kolay değil. Mutfağa giriyor musun hiç? Mutfak yok. Direkt 12 yaşında tezgahtan başlamış. Aslında normalde kolay değil. Ustamı muhabbete tuttum. Tahinliyi fırında unuttum. Gerçekten öyle bir şey oldu. Ben tabii konuşurken bu arada başımız kötü bir şey geldi. Ne oldu?
Tayinimiz yandı.
Tahinlimiz yandı. Hemen sizi göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Bu kadar konuşursan şöyle göstereyim. Sonuç bu olur. Daha önce hiç böyle bir şey yaşadın mı? Egehan, ilk defa oluyor. Sanırım ben biraz fazla konuşuyorum, doğru mu?
Doğru.
<laughs> Çok da açık net söyledi. Fazla konuşunca ne oldu?
Tayini yandı.
Tahinli yandı. Ne yapmam lazım demek ki?
Az konuşmam lazım.
<laughs> Hayatımın dersini verdi, gördünüz mü? <laughs> O zaman merak etmeyin. Ustam bir tane daha tahinli bizim için yapacak. Tahinli az önce başarısızlığımızdan dolayı bu seferki tahinliye hiç karışmadım.
Bu sefer az konuştuk, tayin oldu.
Evet. Demek ne yapmak lazım?
Az konuşmamız lazım.
<laughs> Gördün mü Egehan ne diyor? Şimdi ben bu sefer karışmadım ikincisine. Egehan tekrar tahinliyi yaptı. Bu sefer yanmadı. Artık ne yapıyoruz? Sofraya geçiyoruz.
Evet.
Beraber şu yaptıklarımızın bir tadına bakalım.
Egehan kendi elleriyle yaptığı tahinliyi doğradı güzelce. Üzerine de Maraş dondurması ekledi. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi de Antep'imizi atalım yavaş.
Bak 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 bak. Ay. Dondurmanın üzerine Antep'i koydu.
Şimdi Koçarlı'nın dağlarından balımızı atalım.
Sonra Koçarlı'nın dağlarından demek ki bal. O da ayrı bir tat veriyordur.
Evet.
Ağzım sulandı diye benim Egehan. Evet, Egehan pidesini yaptı, masaya koydu. Şimdi de artık siyah kuşağını konuşturacak. Evet Egehan, önce birkaç bir şey sormak isterim. Bu karateye merak ne zaman başladı?
8 yıl önce.
8 yıl önce. Allah'ım, çocuk hayatı o kadar erken atılmış ki inanamıyorum. 8 yıl önce 4 yaşındayken karateye merak başladı, öyle mi? Kendim mi dedim ben karateye gideceğim diye?
İlk önce babam zorladı. Sonra isteyerek yapmaya başladım.
Peki seviyor musun?
Evet.
8 yıldır karate yapıyorsun. Karate senin için nasıl bir şey?
İyi. Savunma
Bir savunma sanatı. Karatede şey var değil mi? Kesinlikle kimseye saldırmıyorsun.
sanatı.
Savunma sanatı. Sana eğer biri saldırırsa bir önlem alıyorsun. O kadar. Şimdi artık baktım siyah kuşak olmuşsun.
Evet.
Siyah kuşaksın. Peki bundan sonra ne oluyor? Daha fazlası ne oluyor?
10 tane daha siyah kuşağın danı var.
Danı var. Şu an kaçındansın?
Daha dan değil. Şimdi daha silah.
Dan değilsin. Siyah. Bundan sonra dan olacaksın. Doğru mu? Tamam. O zaman bize birkaç hareket yapar mısın?
Tamam.
Ay ben o zaman uzaklaşayım. 1, 2, 3. Oho, Egehan ne yapıyor ya?
Ondan sonra böyle.
Bir de buraya vuracaksın daha. Yok yok. Tamam, bunu denemeye gerek yok Egehan. Evet gördük. Lütfen evde denemeyiniz bu arada. Sakıncalıdır. Egehan'ın 10 parmağında çok fazla marifet var derken şaka yapmamıştım. Hemen şimdi formasını giydi. Biliyorsunuz ki bir de futbolla uğraşıyor. Futbol ne zaman başladın?
Evet. O da 8 yıl önce. 4 yaşında.
18 yıl önce mi başladın?
8.
Ha 8 yıl önce. Benim iyice kafalarım karıştı ya. Sen 4 yaşında hep bir şeylere başlamışsın.
4 yaşında ilk Genç Efe'ye gitmeye başladım.
Hı.
7 yaşından sonra Beşiktaş'a geldim.
Peki kendi isteğinle mi geldin?
Yok, ilk hoca istedi. Ben İGG'de alıştığım için tam gelmedim oraya. Tam istemedim. Ama ilk gün antrenmana gittikten sonra alışmaya başladım. İşte geçen yıl bu sene Murat abi beni Vodafone Arena'ya götürdü.
Hı hı.
Gerçeklerimi kavuşturdu.
İşte böyle.
Futbol seviyor musun?
Evet.
Çok seviyorsun. Peki ileride var mı böyle bir futbolcu olmak?
Futbolcu olmak istiyorum.
Çok istiyorsun. Futbolcu olamazsan pideci olacaksın.
Evet. Babam mesleğim.
Aynen, bu mesleğini devam edeceksin. Futbol senin için
Çok önemli.
çok önemli. Tamam. Futbol onun için çok önemli. Hangi takım tutuyorsun?
Beşiktaş.
Egehan tahinlimizi yaptı, lahmacunumuzu yaptı. Bizimle biraz muhabbet etti. Sonra formasını giydi, antrenmanına gitti. Çünkü biliyorsunuz 12 yaşında olmasına rağmen çok fazla sorumluluğu var. Oradan oraya koşturuyor. Biz de şimdi babası Mehmet Avcı'yla birlikteyiz. Değil mi Mehmet abi?
Evet, doğrudur.
Öncelikle Mehmet abi ben bir tebrik etmek istiyorum böyle bir çocuk yetiştirdiğiniz için.
Sağ olun.
Vallahi Egehan hani hem böyle saygısı hem de mesleklere olan sevgisiyle inanılmaz ve çok farklı bir çocuk.
Teşekkür ederim.
Önümüzdeki zamanlarda inşallah onu çok çok daha böyle hani dersini tamamlamış, okulunu tamamlamış halde göreceğiz.
Öncelikle teşekkür ederiz.
Hı hı.
TV'den olarak bize zaman ayırdığınız için hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Mehmet abicim. Şimdi Mehmet abi, Egehan'la yemekleri yaptık, ettik tamam. Ama ben biraz böyle senin de pideciliğe nasıl başladığını, nerede başladığını, işte bugüne kadar nasıl geldiğini bir dinlemek istiyorum senden.
Ben Koçarlı'da başladım bu işe.
Kaç yaşındaydın abi?
Aslen Koçarlıyım. 12-13 yaşında ben de oğlum gibi çırak olarak başladım. O hevesim vardı.
Hı hı.
O yaştan sonra bu işin içindeydik. Hem eğitim hem bu iş süre gelen sürede devam ettik. Bugünlere geldik.
12 yaşındaydın yani abi.
Ben de 12 yaşındaydım.
Böyle şey mi oldu abi? Bir hani büyüklerden biri mi gönderdi oğlum hani bak pideciliği öğren diye. Nasıl oldu?
Birisinin tavsiyesiyle gittik ama bu işi sevdik. Hani en önemli olursa severseniz yaptığınız işi devamını getirebilirsiniz.
Aynen öyle. Şimdi kaç yaşındasın abi?
Şu an 41 yaşındayım.
41 yaşındasın. Hemen hesaplıyorum 29 yıl. Doğru mu? 29 yıldır bu işi yapıyorsun. Tahinli piden çok çok böyle ön planda. Tahinli ile ilgili nasıl bir farklılığı var, nasıl bu kadar sevildi bir anlatır mısın bana?
Bu öz tahinli, biz bunu öz tahinli olarak isim koyduk. Bunu farklı şekilde yapan meslektaşlarımız var. Aydın'da tahinli üzerine çok meslektaşlarımız yapıyor ama bizimkisi biraz daha farklı. Onlardan bir iki değişik olarak o da içindeki belki katkısı, sırrı ama İçerisi <laughs> enerji dolu.
Evet.
Üzerinde de Koçarlıyız aslen. Koçarlı'dan gelen halis çam balı kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onun üstünde dondurmamız var. İsterseniz bunu arzu ederseniz kaymaklı da alabiliyoruz.
Hı hı.
Tahinimize de buradan yerli susamdan üretilmiş gerçek tahin kullanıyoruz. Müşterimiz bir şekilde hoşuna gitti, tutuldu, çok sevdiler.
Çok evet.
Şu an hemen hemen her masaya gönderiyoruz.
Peki abi bunlar lezzetin hani sırrı tamam. Acaba şunu da merak ediyorum. Egehan'ın merakı nasıl başladı bu işe?
Egehan her şeyden önce hani bana biraz da düşkün. Baba mesleği olduğu için baba mesleğini seviyor. Tatlıyı çok seviyor. Tatlıyı ara sıra ustalardan istiyordu. Bir gün dedi, baba ustalardan istemektense bunu ben yapmak istiyorum dedi. Oradan yola çıkarak birkaç kere yaptı. Ondan sonra da bir elektrik aldı herhalde. Şu an devam ediyor. Çok istekli.
Abi bayağı şey diyor, futbolcu olamazsam usta olacağım, pideci olacağım.
Evet, aslen yani çok futbolcu olmak istiyor. Çok istekli. İnşallah nasip. Ama futbolcu olsam da baba mesleğini öğrenmek istiyorum diyor.
Öğrenmek istiyorum.
Oradan günde bazen her zaman değil ama 1-2 saatini ayırıp burada ustalarla beraber karşılıklı çalışıyor.
Aynı zamanda burası aile işletmesi Mehmet abi.
Evet.
Hani burada bakıyorum kardeşlerim var, böyle ailecek buradasınız. O da farklı aslında.
Burada iki kardeşim var.
Hı hı.
Biri salon yönetiminde, birisi arka planda mutfak ve fırın bölümünde. Üç kişiyiz. Onun yanında zaman zaman eşim de burada.
Hı hı.
Çalışanlarımız çok eski, hepsi de. Onlarla da bir aile içindeyiz.
Çok güzel. Peki Egehan'ın dışında diğer böyle kardeşlerde var mı ilgi?
Bir kızım, bir oğlum daha var.
Allah bağışlasın.
Egehan'ın büyüğü, bir oğlum var. O pek restoran istemiyor.
Hı hı.
Okuyor. Tahsiline devam ediyor. Aynı zamanda o da karate ve spor dalıyla uğraşıyor. Ama şu an tahsiline ağırlık veriyor.
Hı.
Kızım var, en büyüğü. Kızım da şu an ADÜ'de İktisat ve İşletme bölümü okuyor.
Hı hı.
Okul bitince nasip olursa onunla devam etmek istiyoruz bu yola.
O zaman Mehmet abi benim anladığım kadarıyla senden sonra burayı çocuklar devam ettirecek.
İnşallah.
Değil mi?
İnşallah.
İnşallah öyle olur. Abi ben şimdi az önce Egehan bana dedi. Egehan'ı lafa tuttum fırının başında. Tahinliyi fırına attık. Ondan sonra yaktık. Şimdi senin lafa tuttum. Baktım orada tahinlerin dondurmaları eridi.
Eridi, eridi.
Ama artık ben buram buram da böyle kokuyor. Bir taraftan lahmacun, bir taraftan tahinli. Önce bir lahmacunun sonra bir tahinlinin tadına bakmak istiyorum.
Bakalım o zaman.
Bakalım. Hadi bakalım, sen de bak abi, beraber bakalım. Şimdi bunların hepsini Egehan kendi elleriyle yaptı. Şöyle alalım. Şöyle sana da vereyim mi abi?
Ben alayım.
Heh, tamam.
Şöyle ucunda.
Abi nasıl güzel yapmış ya. Allah Allah, 12 yaşındasın. Nasıl bu kadar güzel lahmacun yaparsın Egehan ya?
Usta olma yolunda.
Anlayamıyorum abi. Vallahi usta olmuyor. Nasıl yaparsın ya? Şimdi ben tahinliye geçeceğim. Abi bak bu gerçekten çok lezzetli ama. Bayağı bir iyi.
Kıvamını tutturmuş.
Kıvamını da çok güzel yapmış. Dondurmanın erimesi de farklı bir tat katmış abi.
Evet.
Bence gayet güzel olmuş.
Ağızda dağılıyor.
Aynen öyle. Bir bence burada işin sırrında tahinde bitiyor.
Tahin ve hamur.
Yani başka böyle güzel farklı bir şey var bunda.
Orada belki el olarak sevgisini katmıştır.
Ondan. Evet, biz lahmacuna da tatlıya da devam edeceğiz. Ama programın sonuna geldik. Mehmet abi, var mı ekleyeceğin söyleyeceğin bir şey?
Teşekkür ederiz TV'den. Buradan herkese hayırlı işler. Kolay gelsin.
Evet, bu tatlılar için, Egehan'ın o minik ellerinden çıkan lezzetler için de Özmenderes'e sizi bekliyoruz. Bir de şöyle bir şey var ama her geldiğinizde Egehan'ı göremeyebilirsiniz. Çok yoğun. Değil mi abi?
Evet. Hem okulu hem antrenmanları.
Aynen öyle. Tabii.
Burada zaten bir boşlukta faydalansın, bu mesleği öğrensin. Yani bu mesleği öğretirken ne tahsilinden ne de futbolundan alıkoymayalım bir şekilde.
Evet, amacımız o. Aynen öyle abi. Ben o zaman yemeğe devam ediyorum. O zaman sevgili izleyicilerimiz, görüşürüz.
Afiyet olsun.
Son sizin için şunu. Bunu şu anda beni izleyen tüm izleyicilerim için yiyorum.